Sadece sizin güzel kalplerinize dokunmak için geldim buraya. Evet. Şöyle, öncelikle güzel bir oyun oynayacağız, tamam mı? Anlaştık mı? Herkes elini kaldırsın. Çok güzel numaralar da yapacağım şimdi. Başını tut. Herkes tutuyor mu? Güzel. Burnunu tut. Kulağını tut. Çeneni tut. Yanağını tut. Gobişini tut. Başını tut. Kulağını tut. Bak bu mu?
Hayır.
Daha hızlı yapalım mı? Kaldır elini. Başını tut. Kulağını tut. Çeneni tut. Yanağını tut. Burnunu tut. Ha, peki. Güzel birkaç tane numara yapayım mı size? İster misiniz? Ses gelmiyor. İstiyor musunuz? Gelmiyor. Bir daha istiyor musunuz? Niçin bağırıyorsunuz? Haydi o zaman başlayalım. Hop. Herkes üflesin bu mendile. Öğretmenim bir daha üfleyebilir misiniz? Sizler de. Hoppa. Güzel. Peki. Şöyle bir numaram daha var. Başlayalım mı? Aa, güzel. Aha, şurada bir tane ipim var. İpim. Oy. Görüyor musunuz? Üfleyin bakalım ipe. Ha. Güzel. Peki şurada bir tane torbam var. Torba. Herkes üflesin buna. Uy. Şunu. Bir daha üfleyin bakalım. Güzel. İçine bakalım torbamızın. Boş değil mi? Şurada bir tane topum var. Üfleyin bakalım topa. Attım içine. Karıştırayım. Siz de karıştırın bakayım. Karıştırın, karıştırın, karıştırın. Üfle, üf. Hoppa! İki tane olmuş. Peki. Bir numaram daha var. Yapalım mı? Kim gelmek ister yanıma? Gel bakalım.
Evet, tanışalım arkadaşımızla, tamam mı? Masalımıza, oyunumuza başlamadan önce böyle biraz eğlenelim. İsmi Zehra. Zehra, nasılsın? İyi, teşekkürler, ben de iyiyim. Zehra, nasıl gidiyor? Arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin mesela? Onları seviyor musun? Söyle bakayım, sizi çok seviyorum de. Siz de Zehra'yı seviyor musunuz? Siz de söyleyin bakalım. Sanki bir yerden bir ses geldi. Güzel. Zehra, burnumu tutup çekebilir misin? Aa! Niçin burnumu çekiyorsun? Niçin çekiyorsun? Aa, ben mi dedim? Evet. Güzel. Zehra, şöyle bir tane mendilim var, tamam mı? Evet, bu mendilim var. Şöyle yapalım. Ha, mendilimizi kaybedelim mi? Sonra da Zehra'nın saçlarının arasından çıkaralım mı? Evet. Güzel. Hadi bakalım. Zehra, sen de iyice böyle parmağınla koy avucuma. Güzel. Evet. Heh, iyice sıkıştırdık. Üfle bakayım. Aa, şurada. Güzel. Peki, Zehra'ya bir alkış yok mu? Evet. Sevgili çocuklar, dediğim gibi bir palyaço değilim. Bir sihirbaz da değilim. Bilin bakalım ben kimim? Kimim? Bugün sizin arkadaşınızım. Hadi sarılalım böyle bir. Sarılalım. Siz de bana sarılın uzaktan. Yavaş, yavaş, yavaş. Peki. O güzel kalplerinizden öpüyorum. Hepinize şöyle kalpli bir öpücük yolluyorum. Ay, dur. Geldi mi? Güzel. Oyunumuza başlayalım mı? Evet. Haydi başlayalım o zaman. Sessiz bir şekilde siz de dinlenin biraz. Numaralarımızı yaptık. Şöyle bir geriye yaslanın. Heh, uyumak yok, tamam mı? Anlaştık mı? Güzel. Hadi başlıyoruz. Bir varmış, bir